Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, maddi ve manevi darda kalanlar için esmalar ve ayeti kerim. Evet, ismi şerifimiz Ya Fettah Ya Selam. yüz veya okuyabildiğiniz kadar okuyun arkadaşlar. Ardından da Yusuf suresinin yüzüncü ayetini yedi, yirmi bir veya kırk bir defa veya yüz bir defa okuyabilirsiniz. İsmi şeriflerimizin anlamına gelecek olursak, Ya Fettah, kullarına hayır ve güzellik kapılarını açan, imkanları yaratarak lütufta bulunan ve sıkıntıları gideren, fethedici, maddi ve manevi kapıları açan, her türlü zorluk ve müşkülleri çözen, çok iyi hüküm veren ve hükmeden anlamına gelmektedir. Ya Selam, selam, emniyet, güven ve esenlik sahibi, yani her çeşit ayıptan selamette, her türlü afetten beri, emniyet içinde demektir dostlar. Evet, Yusuf suresinin yüzüncü ayeti keriminin okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. İnne Rabbi latifun lima yeşâ'u innehu huvel alimul hakim. Evet, anlamı ise muhakkak ki benim Rabbim dilediğine lütuf sahibidir. Alim, en iyi bilen ve hakim, en iyi hüküm veren, hikmet sahibi olan muhakkak ki odur anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.